Sağ olun.
Şeref verdiniz. Program akışını arz ediyorum. Saygı duruşu.
Sayın Başsavcım, Sayın Adalet Komisyonu Başkanım, çok kıymetli Emniyet Müdürüm, Jandarma Komutan Vekilimiz, Özel İdare Genel Sekreterimiz, değerli Emniyet Müdürü arkadaşlar, emniyetteki personellerimiz, kıymetli mesai arkadaşlarım ve basınımızın değerli temsilcileri. Ben de sizleri saygıyla, sevgiyle selamlayarak başlamak istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün burada emniyet mensuplarımıza özellikle trafikten başlamak üzere yaka kamerası dağıtım töreninde bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bildiğiniz gibi bu konu Türkiye'de çok çok tartışılan bir konu. Genellikle trafik uygulamalarında, trafikle ilgili ceza işlemlerde çok her iki taraf için haksız töhmetlere, haksız ithamlara yol açan bir olay. Dolayısıyla bunun önüne geçmek açısından İçişleri Bakanımızın yaptığı proje karşılığında tüm emniyet mensuplarına yaka kamerası yapmakla ilgili bir proje yürüttü. Bu proje kapsamında da önce trafik ekiplerinden başlamak üzere şu anda Türkiye'de 20 bin adet yaka kamerası tahsis edildi. Bunlardan 90 tanesi de bizim il müdürlüğümüze geldi. Daha önceki 15 taneyle beraber şu anda 105 adet yeni nesil yaka kameralarını trafik mensuplarımıza takdim edeceğiz. Dolayısıyla değerli katılımcılar, bu yaka kameralarımız milli şirketimiz Aselsan tarafından üretilen yapay zeka logaritmasıyla desteklenen kameralar anlık görüntü alıyor. Bu görüntüleri merkeze aktarıyor ve ses kayıtla görüntü kaydı alıyor ve bu kayıtlar 30 gün müddetle muhafaza ediliyor. Dolayısıyla 30 gün boyunca trafikle ilgili işlemlerde geriye dönük kayıtlardan bunların doğrulama imkanına sahip oluyoruz. Özellikle vatandaşımızda bununla ilgili bir güven duygusu pekişiyor. Yapılan işle ilgili, kolluğun yaptığı işlerde vatandaşın nezdinde bir güven duygusu pekişiyor. Vatandaşımıza karşı polislerimizin, kolluk kuvvetlerimizin, vatandaşlarımızın tutum ve davranışlarında olumlu yönde bir gelişme yol açıyor. Özellikle adli mercilere de kuvvetli bir delil sağlıyor her iki taraf açısından da. Kolluk kuvvetlerimize karşı olabilecek olası ihbar, şikayetlerde daha etkili, objektif ve sağlıklı bir şekilde yürütülmesi sağlaması yanında özellikle kolluk kuvvetlerimizin yine görevlerini yaptıkları esnada haksız yere asılsız ithamlar, töhmet altında bırakılmasını da önemseyen bir çalışma diye değerlendiriyorum. Bunlar hiçbir zaman için vatandaşımıza ceza vermek, onlara bir işlemde müeyyide uygulamak amacıyla değil.
Kollukla vatandaşımız arasında ilişkilerin sağlıklı bir şekilde yürütülmesi, vatandaşımızın devlete olan güvenliğini sağlamak, kolluk kuvvetlerimizin de şefkatini göstermek açısından çok önemli diye ben değerlendiriyorum. Bu yaka kameralarımızın Bingöl'ümüze, trafik teşkilatımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu projeyi yürüten İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya şükranlarımı arz ediyorum. Devletimize şükranlarımı arz ediyorum. Bingöl'ümüzde bu 105 adet yeni nesil yaka kameralarımız hayırlı ve uğurlu olsun diyor. Hepinize sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, hayırlı olsun bakalım. Hayırlı olsun. Sağ olun. İyi görevler. Evet. Bilincinde olmamız lazım. Yaptığımız her iş devletin lehine ve aleyhine, olumlu ve olumsuz yansıyor. Onun bilincinde olarak ben size başarılar diliyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hadi hayırlı olsun.